Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimize olsun. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Bugünkü konumuz miras hukuku ile ilgili kavramlar. Ö S Y M hemen hemen her yıl mutlaka buradan soru sormakta. Öncelikle konularımıza bir bakalım. Miras, muris, varis, tereke, beytülmal, feraiz, ashabul feraiz, asabe, zevil erham, kısmet, avliyye, reddiye, hacb, usul, sulh, münaseha, muhallefat, vela, teharüç, intikal ve vasiyet konularını ele alacağız. Terike ile başlayalım. Diğer ismi tereke. Tereke, ölünün geride bırakmış olduğu ve hak sahipleri arasında taksime konu olan maddi değerler anlamına gelir. Miras, irs kökünden gelir. İrs, bakiye demektir. Vefat eden kimsenin geride bırakmış olduğu terikeye miras dendiği gibi feraiz ilminin bir adı da mirastır. Burada miras bırakan kimseye muris, mirasa hak kazanan kişiye ise varis denir. Mi-, e, murisin diğer bir ismi de müverristir. Feraiz, farz kelimesinden türemiş olan farizanın çoğuludur. Fariza, takdir ve tayin edilmiş şey, belirlenmiş hisse, kesin dini emir manalarına gelir. Aynı zamanda mirasta takdir ve tayin olunan hisse, miras taksimini bildiren ilme de feraiz ilmi denir. Ashabul feraiz. Ashabul feraiz mirasta belirli hisseleri bulunan varislerdir. Bunların dördü erkek, sekizi kadın olmak üzere on iki kimsedir. Asabe, genel olarak baba tarafından akrabalardır. Miras bırakana doğrudan veya erkek vasıtasıyla bağlı bulunan mirasçılardır. Mirasta tek başına bulunduklarında mirasın tamamını, ashab-ı feraizle yani mirasta belli payı olanlarla bulunduklarında ise onlardan arta kalanı alan mirasçılar demektir. Zevil erham, yakın akrabalar anlamına da gelir. Mirasta asabe ve ashab-ül feraiz dışında kalan akrabalar için kullanılan bir terimdir. Bunlar teyze, hala, dayı, annenin babası, kızın çocukları gibi akrabalardır. Avliyye, mirasta pay sahiplerinin paylarının toplamının ortak paydadan çok çıkması halinde paylar toplamının ortak payda kabul edilerek mirasçıların hisselerinin belirlenmesidir. Reddiye ise miras taksiminde asabeden kimse bulunmadığı durumlarda pay sahiplerinden artan payların yine onlara taksim edilmesidir. Hacb kavramı, daha yakın bir varisin bulunması sebebiyle diğer kişinin hissesinin eksilmesi veya varis olamaması durumudur. Hacb ikiye ayrılır. Hacb-ı noksan, hacb-ı hirman. Hacb-ı noksan daha yakın varisin bulunması sebebiyle hisse miktarının azalması, hacb-ı hirman ise daha yakın varisin bulunması sebebiyle mirastan tamamen mahrum kalmaktır.
Usul, üst soy hısımları ifade eden terimdir. Anne, baba, nine, dede gibi. Münaseha, mirasın paylaşılmasından önce vefat eden mirasçının payının kendi varislerine geçmesinin hesaplanması durumudur. Muhallefat, Osmanlı'da ölen kişilerin geride bıraktığı mallar için kullanılan terimdir. Vela ise köleyi azat eden efendinin azat ettiği kölenin kendi hısımları bulunmaması halinde ona mirasçı olması durumu hükmü akrabalık bağıdır. Teharüç, bir bedel karşılığında mirastan çekilmektir. Beytül mal, devlet hazinesidir. Kısmet, ortak malların taksim tekniğine kısmet denir. Sulh, karşılıklı rıza ile görülmekte olan davanın anlaşmayla sona erdirilmesidir. İntikal, hakkın belirli kimselere geçmesidir. Vasiyet, vasiyet miras hukukunun önemli dallarından bir tanesidir. Vasiyet fıkıhta bir kişinin malını ölüm sonrasına bağlayarak bir şahsa veya hayır cihetine teberrü yoluyla temlik etmesidir. Ölüme bağlı bu işlemi yapan kişiye musi, vasiyetten yararlanacak olan kişiye ise musaleh denir. Vasiyetler beş grupta toplanır. Vacip vasiyet, bir Müslümanın hayattayken ödeyemediği başkasına ait borçları hem de Allah'a ait borçlarını vasiyet etmesidir. Allah'a ait borçlardan kasıt hac, zekat, kefaret gibi konulardır. Müstahap vasiyet ise varisi olmayan akrabalarına, yoksullara veya hayır kurumlarına vasiyette bulunmaktır. Mübah vasiyet ise sevap kazanmak kastı olmaksızın varlıklı insanlara yapılan vasiyettir. Burada şöyle bir ayrıntı vardır. Burada yapılan dinen övülen bir amaçtan sevap kazanmak niyetiyle yapılırsa bu vasiyet mendup vasiyete dönüşür. Mekruh vasiyet ise malı mekruh işlerde kullanacağı bilinen kişilere yapılan vasiyettir. Haram vasiyet ise haram bir işin yapılması için vasiyette bulunulmasıdır. Buna da e, içki fabrikası açılmak üzere vasiyette bulunmayı örnek gösterebiliriz. Miras hukuku ile ilgili kavramlara birlikte göz attık. Umarım faydalı olmuştur. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.